Doların yeşilini görünce gözleri parlayan Nebati Bakan'ın Türk lirası en düşük seviyesinde, daha fazla ineceği bir yer yok demesinin üzerinden bu yana dolar kuru beş ayda dolar karşısında Türk lirası dolar karşısında yüzde yedi değer yitirdi. Son bir yılda benzer ülkeler içerisinde parası dolar karşısında en çok değer yitiren ülke Türkiye oldu. Kredi temerrüt risk primi Türkiye'nin yedi yüzün üzerine çıktı. Risk primi en çok artan ülke biz olduk. Savaştaki Rusya'nın ardından riski en yüksek ikinci ülkeyiz bugün. Türk lirasındaki değer kaybı hızlandıkça mali dengeler üzerindeki yükler de artıyor. Sadece Mayıs ayının ilk on sekiz günündeki devalüasyon nedeniyle dövize endeksli mevduatlardan gelecek olan kamu zararı on sekiz milyar altı yüz doksan dört milyon lira. Bu para bütçeden ve Merkez Bankası'nın kasasından çıkacak. Buna ilk dört aydaki dahil değil. Türkiye ikiz açık dediğimiz cari açık ve bütçe açığıyla büyük bir döviz krizine doğru koşar adım ilerliyor. Kayınpeder ve damat yüz yirmi sekiz milyarı buharlaştırmışlardı. Bugün artık kasada Merkez Bankası'na ait kalmadı. Döviz kasasının borcu döviz kasasının alacağını kat be kat aştı. Dün yabancı bir haber ajansında yabancı bir Merkez Bankası'nın İngiltere Merkez Bankası nezdinde tuttuğu altınlarından yüklü bir satışı yapmış olabileceği yazıldı, çizildi. Bu hangi Merkez Bankası? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da İngiltere Merkez Bankası nezdinde tuttuğu yaklaşık dört milyar dolarlık altın olduğunu biliyoruz. Eğer bu altınlar da gizli saklı satılmaya başladıysa yandı gülüm keten elva. yüz yirmi sekiz milyar doları arka kapıdan buharlaştıran, buharlaştıranlardan bu konuda mutlaka bir açıklama yapmalarını bekliyoruz. Fransız yazar Honoré de Balzac'ın dediği gibi akılsız insanlar güzel topraklardan beslenen zararlı otlara benzer. Saray hükümetinin akıldan azadeliği de bu güzel toprakları zararlı bir ot gibi sardı. Ülkemizin bereketini kaçırdı. Ama bunlardaki akılsızlık bir değil, yüz değil, bin değil. Bir kuru inat uğruna, eşi dostu zengin etmek uğruna imar planlarında bile yer almayan bir proje için Atatürk Havalimanı'nın pistlerini kırmaya başladılar. Ama dün akşam sarayın kibirlisi gençlerle yaptığı toplantıda çıktı, bir ihtimal pistleri kaldırmayacağız dedi. Şecaat arz ederken sirkatin söylemek işte budur. Erdoğan'ın bu yıkım işine nasıl plansız programsız giriştiklerini itiraf ettiğini, nasıl itiraf ettiğini gördük. Devlet ihtimalle yönetilmez, akılla ve bilimle yönetilir. Bunlar da akıl olsa, izan olsa milleti perişan ettikten sonra bir de üstüne çıkıp ekonomide son iki yılda gösterdiğimiz büyük başarı tüm dünya tarafından takdir ediliyor demezler. Millet ekmek kuyruklarındaymış, et alamaz hale gelmiş, bebekler süt içemiyormuş, çocuklar beslenemek, beslenemedikleri için kansız kalıyormuş, millet faturalarını ödeyemiyormuş, elektriksiz kalıyormuş. Ne gam?
Nebati Bakan için bunların hiçbir önemi yok. Yeter ki sarayın kibirlisinin yüzünü güldürebilsin. Bu bilgisiz, beceriksiz yönetim ne paramızın pul olmasını önleyebilir ne de enflasyonu dengeleyebilir. Milletin yarasına falan hiçbir şekilde merhem olamaz. Sorunun sebebi olanlar çözümün adresi olamazlar çünkü. Ipsos'un on bir ayrı ülkede yaptığı anketin sonuçları ortada. Milletimizin yüzde sekseni yaşadığı ekonomik sorunların sebebinin hükümetin izlediği ekonomi politikaları olduğunu söylüyor. Anket yapılan on bir ülke içinde enflasyonun sorumlusu olarak ülkeyi yöneten hükümeti gören vatandaş sayısının en yüksek olduğu ülke Türkiye. Biz hep söylüyoruz. Milletimiz olan biteni görüyor. Yapılanlara notunu da veriyor. Ülkeyi yönettiğini iddia edenler kendi kokularıyla mest olmuş mis keçisi gibi attıkları imzaları bile artık hatırlamaz hale geldiler. Erdoğan, Genel Başkanımızın Sadat'ın kapısına dayanıp sandığa sonuna kadar sahip çıkacağız, Sadatçılarınıza pabuç bırakacak değiliz demesi üzerine birkaç gün önce Sadat yöneticileriyle uzaktan yakından alakası olmadığını söyledi. Güzel. <clears throat> Ama bu elimde gördüğünüz Cumhurbaşkanı kararı öyle demiyor. Karar Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı Politika Kurulu'na yaptığı atamalara ilişkin sekiz Ekim iki bin on sekiz tarihinde imzalanmış. dokuz Ekim iki bin on sekiz tarihli resmi gazetede de yayımlanmış. Kendine bağlı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu'na kendi imzasıyla Adnan Tanrıverdi'yi hem de ilk sıradan atamış. Peki Adnan Tanrıverdi kim? Sadat'ın kurucusu. Kendi Güvenlik ve Dış Politika Kurulu'na ilk sıradan atadığı birine, birini tanımadığını söyleyen birine bu millet nasıl inanacak? Erdoğan'ın içeride farklı dışarıda farklı konuşması, bugün ak dediğine yarın kara demesi vakayı adiyeden oldu. Daha iki yıl önce Birleşik Arap Emirlikleri'ni on beş Temmuz'un finansörü olmakla suçluyordu. Yandaş gazetelerinde bu ülkeye manşetten küfür ettiriyordu. Atama İçişleri Bakanı daha geçen yıl bu zamanlar devlet televizyonundan Birleşik Arap Emirlikleri'ne söylemediğini bırakmadı. Olmadık hakaretler etti. Peki bugün ne oldu? Aynı Birleşik Arap Emirliği ile birkaç milyar dolar swap karşılığında can ciğer kuzu sarması oldular. Öyle ki grup başkan vekillerinin bile bu dönüşe ayak uyduramadığını gördük. Grup başkan vekilleri olanı biteni anlamadı. Öyle anlaşılıyor ki içine de pek sindiremedi. Çıktı, biz diz çökmedik, Birleşik Arap Emirlikleri diz çöktü deyiverdi. Bunun üzerine AK Parti sözcüsü apar topar çıktı. Grup başkan vekilimizin sözleri partimizin görüşlerini yansıtmıyor dedi. Yani Birleşik Arap Emirlikleri diz çökmedi dedi. Sonra da bu grup başkan vekilinin beli dün resmen kırıldı. Birleşik Arap Emirlikleri'ne söz söyledi diye görevden alındı. Sonra Erdoğan çıktı gençlerle sohbet ederken Birleşik Arap Emirlikleri'ne bunlar da bizim Müslüman kardeşlerimiz deyiverdi. E, Suudi Arabistan'dan gelen cellatlar ülkemizin topraklarında gazeteci katlediyorlar. Erdoğan önce belgeleri dinletiriz, gösteririz ama vermeyiz diyor.
Dünyaya lider, içeride dünyaya lider havası basıyor. Sonra da dolara sıkışınca dosyanın tamamını Suudi Arabistan'a gönderiveriyor. Satıyor. Erdoğan'ın doların yeşiline olan aşkı sarayın kendi evlatlarının başını daha çok yer. Erdoğan şimdilerde bu dönüşlere bahane bulmak için bir de atasözü uydurmaya başladı. Güya Japonların düşmanımız dahi olsa iplikle bağı sıkı tutun koparmayın, gün olur o bağ size tekrar lazım olur diye atasözü varmış. Ama Japonların böyle bir atasözünden de haberi yok. Dış politika tutarsızlık kaldırmaz. Sabah başka, akşam başka konuşulmaz. İdeolojik körlükle dış politika yürütülmez. Dış politikadan iç politikaya rant devşirilmeye kalkılmaz. Dış politika seksen dört milyonun çıkar ve menfaati için yürütülür. Bu nedenle de dış politikanın milli olması gerekir. Türkiye büyük bir ülkedir. Türkiye çok güçlü bir ülkedir. Türkiye'nin dış politikası da iç politikası da ülkemizin büyüklüğü ve gücüyle uyumlu olmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında dış politikamızda temel ilkemiz yurtta sulh, cihanda sulh olacak. Devletimiz bölgesinde ve tüm dünyada yeniden sözüne güven duyulan bir devlet olacak. Bizim yönetimimizde Türkiye dostluğu aranan, hasımlığından da korkulan bir ülke olacaktır. Ülkemizdeki Suriyelileri en geç iki yıl içinde ülkelerine göndereceğiz. Komşularımızla başta ekonomik, diplomatik ve siyasi ilişkilerimizi geliştireceğiz. Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı'nı mutlaka kuracağız. Biz hazırız, milletimiz hazır. Artık bir an evvel seçim sandığının önüne gelmesini bekliyor. Sözlerimi bitirmeden önce milletimize bir davetimiz var. Biliyorsunuz yarın İstanbul'da olacağız. Saat on sekizde Maltepe Meydanı'nda Milletin Sesi mitingimizi gerçekleştireceğiz. Yarın Maltepe Meydanı'nda ucube tek adam rejiminin açlık sınırının altında yaşamaya mahkum ettiği asgari ücretleri, mahkeme kararı olmadan görevlen, görevlerinden uzaklaştırdığı K H K mağdurlarını, geleceksiz, hayalsiz bırakmaya çalıştığı, yandaşlarını doyurmak için mülakat mağduru ettiği gençlerimizi, pahalılığa ezdirdiği emeklerimizi, sözünü tutmadığı, tutmadığı emeklilikte yaşa takılanları, işsiz, aşsız bıraktığı anne ve babaları, isyanı arşa ulaşan, zulme uğrayan kadınları, yanlış politikaları nedeniyle önünü göremeyen iş insanlarımızı, tarlasına küsen çiftçilerimizi, borç kıskacındaki esnaflarımızı, emekçilerimizi, apartman görevlilerimizi, motokuryelerimizi, toplumun vicdanının sesi sanatçılarımızı, israf haramdır, yolsuzluk haramdır, yandaş kayırmak haramdır diyen yurttaşlarımızı, bu ülkede barış istiyoruz, huzur istiyoruz, iş, aş istiyoruz diyen tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Milletin sesi yarın Maltepe'deki Adalet Meydanı'ndan yükselecek. O ses sarayın kibir duvarlarını da yıkacak. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi varsa sorularınızı alabilirim. Buyurun.
Mikrofon var mı?
Var var mikrofon.
Bu da iktidarın dış bir olması tavrınız ne var? İkinci sorum da şu, ve bir tane. Ayrıca şu an yasaklanmalar doğrudan Türk Hakkında iktidar olmanız halinde.
<clears throat> Geçtiğimiz günlerde Erdoğan çıktı, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine karşıyım dedi. Biraz önce söyledim, bir dış politika konusunu oy devşirmek için iç politikaya malzeme etmeye başladı. Yeni bir Rahip Brunson olayı, yeni bir FETÖ Birleşik Arap Emirlikleri, bir başka Kaşıkçı dosyası aldatmacası sürecinin düğmesine bastı. E bu arada sarayın sözcüsü de yabancı ajanslara İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine kapıyı kapamıyoruz diye demeçler vermeyi de ihmal etmedi. Sonra Erdoğan vites yükseltti. Türkiye'ye gelmeyi planlayan İsveç ve Finlandiyalı yetkililer için bizi iknaya etmeye geliyorlarsa boşuna gelmesinler dedi. Bugün de aynı şeyleri tekrarladı. Finlandiya Cumhurbaşkanı da çıktı dedi ki e, bir ay önce Erdoğan'la telefonla konuştuk. Biz sormadan NATO üyeliğimizi destekleyeceğini kendi söyledi. Türkiye'den gelen açıklamalar çok hızlı değişti dedi. Şaşkınlığını dile getirdi. Anlaşılan Finlandiya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dış politika, dış politikadaki bu sert dönüşlerine alışmamış. Aslında sarayın yaptığı hep aynı şey. Dış politikadan iç politikaya, siyasete rant devşirmek için önce içeriye bir öreleniyor. Ondan sonra belli bir süre geçtikten sonra da dışarısı ne derse kabul ediyor. Şunu söyleyeyim, tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz NATO'nun güçlenmesinden memnuniyet duyarız. Ancak Türkiye'nin çıkarları da her şeyden önce gelir. Müttefik dediğimiz ülkelerin, diyeceğimiz ülkelerin müttefiklik hukukuna saygı duymasını da elbette bekleriz. Milli güvenliğimizi garanti edecek şekilde ellerindeki kozları kullanmak hükümetin görevidir. Ama bunu yaparken bir diplomatik yol yordam, bir kuyumcu hassasiyeti gerekir. İçeride başka, Brüksel'de başka konuşursanız sizi kimse ciddiye almaz. At pazarlığı yaptığınızı düşünürler. İşte benzer olayları biz Danimarka, bundan önceki eski e, Danim, eski Danimarka Başbakanı NATO Genel Sekreterliğine atanmasında da yaşamıştık. Ne demişti o zaman da Erdoğan? Rasmussen'in NATO Genel Sekreterliğine atanmasına olumsuz bakıyorum. E daha sonra ne oldu? Bu dediğini yuttu. Umarım İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği içinde benzer olayları yaşamayız. Sarayın kibirlisi diplomasiyle alacağımızı oy uğruna televizyon ekranlarında, meydanlarda bozuk para gibi harc- harcamamalıdır. Bu konuda çökmemelidir. Milletimizin itibarını azaltmamalıdır. Ee, Kürtçe şarkı türkü meselesine gelince gerçekten bu iktidarın e, ne yaptığını anlamamız son derece güçtür. Türkiye'de Kürtçe e, şarkı türkü söylemek serbesttir. Neden böyle bir sözleşme iptali noktasına gidilmiştir? Tabii bunu anlayabilmek mümkün değildir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Kürt meselesini nasıl çözeceğimiz konusunu defalarca dile getirdik. Biz bu meseleyi Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözeceğiz. Teşekkür ediyorum.